Neden bin dokuz yüz on dokuz diyorum? bin dokuz yüz on dokuzda esirlerin dönmesiyle beraber Sarıkamış dramının, e, dramı fark ediliyor ve esirler konuşmaya başlıyor.
Ha.
Zaten on sekizden e, Enver Paşa gittiği için rahatlıkla ilk anı, e, ilk anlar yayınlanmaya başlıyor.
Ne kadar esir vermişiz? Ne kadar esir vermişiz?
Şimdi o da, o da çok önemli. Hep kaç şehit, kaç şehit, kaç şehit konuşuyor ama hiç esirler konuşulmuyor. bin dokuz yüz on yedide o, o şöyle başlayayım ona önce o zaman. beş Ocak'ta Osmanlı geri çekiliyor. Ruslar geri gelince bütün köylere girdiklerinde, benim dedemin köyü dahil, e, otuz altı yıl boyunca Rus tabyalarının ekmeğimizi yediniz. E, Osmanlı askeri gelince akış tuttunuz diyerek on iki yaşından seksen beş yaşına kadar olan bütün erkek nüfusu esarete götürmüşlerdir. Esir olarak değil, vatan haini olarak götürmüşlerdir. Yargısız infazlar yapmışlardır. Ankara'da çalıştırmışlardır. Çoğu yollarda imha edilmiştir. Şimdi e, ilk, ilk anda e, yedi bin beş yüz, daha sonra on beş bin, toplam otuz bin asker esirimiz var. Yusuf Akçura bin dokuz yüz on yedi yılında Moskova'ya görevlendiriliyor. Çok iyi Rusça bilen bir Türk bilimci kendisi, Türkolog. Sadece Mos-, o günkü Osmanlı, Rusya'nın şartlarını düşünün, ihtilal zamanı, yol yok, kar, kış. Kendisi Moskova civarındaki üç beş büyük, e, esir kampında altmış beş bin esirimiz olduğunu söylüyor. Bunun büyük bölümü yerli, e, Türk halkı. Benim dedelerim gibi. Benim yirmi beş dedem, e, dedem ve kuzenleri gittiler. on iki tanesi geri döndü. Bakın burada bir, e, hasta esirin, e, Narginası'ndaki götürüşünü görüyorsunuz. Bu altmış beş bin esir sadece Moskova ve etrafındaki esirler. Diğer, e, çalışmalar, Kızılhaç'ın çalışmaları da yüz binin üzerinde esirimiz olduğunu söylüyor.